29 Haziran. Tatminkârlığın son çağrısı. Sadeliğin gücü, ruhun tatmini ve yolculuğun eşiği. Bu video bir kapanış değil. Bu video bir eşik. Ve bu metin sadeleşebilenlerin, sustukça duyanların ve hala yüreğiyle gelenlerin son mesajıdır. Şu anda burada olan herkes yalnızca bir video değil, bir sistem boyunca yürüdü. Ve şimdi 29 Haziran'da 9 seviye boyunca anlatılan her şey tek bir yerde birleşiyor. Tatminkârlığın kalbinde. Bu yolculukta neler öğrendik? Birinci adımda tatmin nedir diye sorduk. Gerçekten istediklerin mi yoksa sana empoze edilen hedefler mi seni yönlendiriyor dedik. Aşkta seni yansıtan biriyle mi, seni şekillendirmeye çalışan biriyle mi olduğuna baktık. Dedik ki, karşındaki insan seni tamamlamaz, sana seni yansıtır. Arkadaşlıklar gerçekten ben olduğum için seviliyorum dediğin alanlar mı? Yoksa birilerine iyi geldiğin sürece orada mısın? Ailende seni yargılamadan dinleyen biri oldu mu? Ve sen artık kendini gerçekten duyabiliyor musun? Sonra sormaya başladık. Sen neyi yaşamak istedin de yaşayamadın? Ve dedin ki, belki de zamanında olmayan hiçbir şey bana ait değildi. Bu sorularla döndün. Bazılarını yazdın. Bazılarında sustun. Ama şimdi buradasın. Ve bu da demektir ki sen artık yüzeyde değil, özdesin. Tatminkârlığın bize ne kazandırdığını hatırlayalım. Tatminkarlık bir sonuç değil, bir karar değil, bir duygu değil. Tatminkarlık bir frekans ve bu frekansa eriştiğinde dışarıdan gelen onay ihtiyacı azalır. Bedenin savunma sistemleri gevşer. Kortizolün düşer. Kalbin daha kararlı atar. Ve seçimlerin olman gereken yerden değil, olduğun yerden başlar. Yani tatmin ruhsal bir his değil sadece. Biyolojik bir dengeye, duygusal bir sadeliğe ve zihinsel bir berraklığa yol açar. Gerçekten tatmin ediyor mu? Bugün sana son kez şu soruyu soruyoruz. Gerçek hedeflerini mi yaşıyorsun yoksa sana dayatılanları mı? Sadeleştikçe özgürleşiyor musun? Yoksa azaldıkça kaygılanıyor musun? Ruhun sessizliğe yaklaşınca ne hissediyorsun? Tatmin, senin için bir lüks mü? Yoksa bir ihtiyaç mı?
Tatminkarlık, hayatını birilerine ispat etmeye çalışmaktan vazgeçtiğin yerde başlar. Çünkü gerçek güç, oldum dediğin değil, oluyorum dediğin andır. Tatminkarlık seviyesinde nereye geldik? Bu video yalnızca 9. seviye değil. Bu video 9 frekansın birleşimidir. Anlamı aradık. Arzuların sesini ruhun sesiyle ayırt etmeyi öğrendik. Geçmişin yükünü bıraktık. Sadelikle doymayı hatırladık. Nefs ve ruh arasındaki farkı sezgilerle çözümledik. Bağların kalitesini, ayna ilkesini ve dönüşümü konuştuk. Toplumun değil, kendi değerimizin içinden yaşamayı seçtik. Dayatılmış hedefleri bırakıp özgürleşmeye başladık. Tatminin sadece yeterlilik değil, ruhsal evlilik olduğunu öğrendik. Eğer hala buradaysan, sen bu sistemi taşıyabilecek bilinç düzeyine eriştin. Sen, içsel dönüşüm yolunda sadeleşerek yükselmeyi seçenlerdensin. Sen, bu çağrının sadece içeriğini değil, ruhunu duyanlardansın. Ve bu seni artık başka bir seviyeye çağırıyor. Tatminkarlık tamamlandı. Ama senin içindeki arayıcı hala diri. Ve şimdi, o arayıcıyı yalnız bırakmamak için yeni bir yolculuk başlayacak. Azaldıkça derinleştin, sustukça duydun, doymadıkça hatırladın. Ve şimdi az olanla yetinmek değil, az olanın içindeki sonsuzluğu hissediyorsun. Yorumlara sadece bir kelime bırak. Seni en çok anlatan bir kelime. Ve takip etmeyi unutma. Çünkü bir sonraki frekans artık yaşamaya değil, var olmaya çağıracak seni. Temmuz'a giriş. Kartopu döngüsüne hoş geldin. Ve şimdi, Haziran kapanırken önümüzde yepyeni bir döngü başlıyor. Temmuz, kartopu etkisi gibi çalışır. Küçücük bir duygudan başlar. Bir cümle, bir ihmal, bir yok sayılma ve büyür. Bilinç altında yuvarlanır. Yoluna devam ettikçe üzerine katlanır. Kırgınlık, öfke, suçluluk, utanç ve farkında olmadan bu kar topunu taşırsın. Bazen ilişkilerde, bazen işte, bazen aynaya her baktığında. İşte Temmuz bu kartopunu eline alacağın aydır. Dokunmaktan korktuğun ne varsa şimdi yavaşça çözülmek ister. Çünkü içimizde taşıdığımız en ağır yük, bize ait olmayan ama yıllardır sırtımızdan inmemiş döngülerdir. Ve ruh artık şunu sorar.
Bu ağırlık benim mi? Yoksa bir zamanlar bana öğretilmiş bir hayatta kalma şekli mi? Temmuz, yeni kararların değil, eski yüklerin görünür olduğu aydır. Bu yüzden başlamak değil, durdurmak için gelinir bu aya. Durmak, bakmak, çözmek. Artık kar topunun büyümesini izlemek yerine onu eline alıp yavaşça eritebilirsin. Çünkü sen artık sistemin dışına bakan değil, kendi sistemini duymaya başlayan birisin. Ve biz biliyoruz ki fark edenler dönüştürmeye başlar. Dönüştürenler taşımaz. Taşımayanlar özgürdür. Bu videonun sonunda seni bir döngü bırakıp başka bir döngüye uğurluyoruz. Haziran'da sadeleştin. Temmuz'da çözülmeye hazırsın. Bir sonraki video, kartopunu hangi dağın eteğinde bıraktığını soracak sana. Hoş geldin. Temmuz başlıyor.